Al. Burada var. Hayır, oraya tüküreceksin. Lavaboya tüküreceksin. Arkadaşlar Onur dişlerini fırçaladı. Günde iki kez dişlerimizi fırçalıyoruz. Onur'la Devran da dişlerini fırçalıyor. Devran'ı bırakıp gidiyoruz arkadaşlar. Onur hadi. Onur abi kaldı. Hadi hadi parka koş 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 koş. Hayır, seni bırakıp gidiyoruz. Yavaş gel, düşme, tamam mı? Yavaş. Yürü yürü yürü, koş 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 koş. Dur babacığım, dur dur dur. Ya babacığım şunu yapacaktım ya. Tamam bekle lütfen, kapatma. Kapatma. Kapatma, suyu alayım az dur. Kapatma. Kapatma dur. Onur. Yerden çöp aldık. Devran çöpü şimdi çöp kutusuna atacak. Aferin Devran sana. Aferin. Ne oldu Onur? Ya Onur. Devran'a bakın arkadaşlar. Dondurmayı aldı her zamanki gibi. Kornet dondurma mı? Hani göster bize kornet dondurmayı.
Bu da benim.
O da senin mi?
Evet.
Benim yok mu?
Birlikte yeriz.
Birlikte yeriz. Teşekkür ederim. Güzel kedi. Hayır Onur, hayır. Seni eve götürürüm Onur. Eve götürürüm. O cici kedi, cici. Sev, cici yap kediye. Aferin, işte bu. İşte bu. Aferin Onur. Aferin.
Sen susadın mı? Al bakalım su iç birazcık. Afiyet olsun anneciğim. Ne yapıyorsun? Hih, Onur terliğimi getir. Onur terliğimi getirir misin? Onur terliğimi aldı kaçtı. Bir daha alma, getir terliğimi.
Hayır, balonu patlatma. O balon abinin de. Hayır dur Onur. O abinin balonuydu. Bak yine ağlayacak. Yapma Onur. Onur dedim. Abi kızarsa karışmam. Onur ne yaptın ya? Onur abi kızacak, ben sana söyleyeyim ha. Gelmedi asansör, gelmedi. Telefonu elleme, bekle. Bak bak asansör gelmedi. Bekle. Bekle, daha iki de asansör. Asansörü bekliyoruz şu an. Asansörü bekliyoruz.
Devran ile Onur.